Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Stereo üçüncü bölüm çekiyoruz.
Adam şimdi oraya geliyor. Çüş ya. Ölmüyor lan bunlar. Al en baştaki silahını.
Çüş.
otuz mermisi kalmış. Lan. Al o silah. Hiç aşağı aşağı atma. Mal mı? Yok. Allah.
Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın.
Ah.
Yani bildiğiniz gibi.
Gece
Abi sus.
Hep küfür ediyorlar.
Kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız.
Görüşürüz.
Hep öyle oluyor zaten.
V P P aldım onu sana.
Sen öyle.
Pompalı almıştım var ya.
Arkadaşlar Noob, Noob dördüncü bölüm gelmesi için sizden gene her zamanki gibi iki like istiyorum. Allah'ın delisi. Bu serinin ismini söyleyeyim. Yanımda kuzenim var, deli.
Aynı sen değil.
Ben de Noob gibi oynuyorum.
Evet, noob gibi oynuyor.
Böyle bir bölüm yaptım. Noob üçüncü. Noob üçüncü bölüm çekiyorum. İlla Noob oynayacağım. O maçta illa Noob oynayacağım.
Hasan parantez. Ghost. Sıkıştırıcı.
Beğenirler. Ben iyi oynuyorum.
Serinin ismi.
Aga olmaz aga. Noob dediğin. Söyle arkadaşlar, kendimi geliştiriyorum. De de de.
Arkadaşlar şu anda kendimi geliştiriyorum. Noob, noob diye gözüken şeyler artık pro'ya pro'ya dönebilir. Yanlış söylemişsin. Yanlış söylemişsin.
Aga bak. Bak o öyle oynanmaz bak. Öl direkt. Öl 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 aga bir öl öl öl. Dur bir dakika.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Demin bir hata çıktı.
Koş koş koş. Bak şöyle bas al. İçine al. İçine al. İbo sen nasıl bir noobsun?
Ya videonun ismi zaten videonun konusu noob.
Noob derken noob gibi oynuyorum.
Arkadaşlar yorumları noob yazanlara kalp atıyorum. Her zamanki gibi.
beş bin kişi noob yazıyormuş. Düşünsene.
Ha, o kadar yazacağını düşünmüyorum. Yani kanalımıza abone olan yok. beş bin kişi e, noob yazacak. Ben de inanacağım.
İnanın. Ama on beş videoda.
on iki on üç videomuz var arkadaşlar yani. Hepsinde de bir like var.
O like'ları kim attı İbo?
Ben atmadım.
Kim attı?
İlk videoda ben atmış olabilirim.
Diğerlerinde kim attı?
Diğerlerinde. Diğerlerinde ben atmadım. Sizin aranızdan birisi atmış.
O ben senin kanalının ismini yazıyorum. Çıkmıyor yok.
İyi ararsan bulursunuz.
Kurtlar Vadisi.
Öldüm ya.
İbo bir bari onuncu ol.
Biraz güzel. Derler ikide bir ölüyor. Bu nasıl bir video derler. Yok. O zaman telefondan bazen dolabiliyor de. De.
Kanalımız on like gelirse, on like olursa canlı yayın açacağım.
On like.
Sizlerle birlikte bir oyun oynarız.
Kanal bitir oyuncularında like, abone olmayı.
İsmi neydi?
Bitirin
Ne?
Bitirin oyuncu. Bizim kanalın ismi. Kral Oyunlar.
Bizim, bizimki olur mu? Bizimki bizimki. Benimki. Bitirme oyuncuları da abone olmayı unutmayınız. Kuzenimin kanalı. Onlar Brawl Stars çekiyor.
Arkadaşlar çok iyi video çekiyor.
Onların üç, üç abonesi var. Biz onlardan daha çok videomuz var ama.
Arkadaşlar biz bıraktık. Çekmeye ben devam edeyim.
Arkadaşlar D L S yirmi kuzenimle kapışayım mı?
Yorumlara, yorumlara yazın arkadaşlar.
Yazmanıza gerek yok, zaten kapışacağız.
Aynen.
Onu size de göstermiş oluruz nasıl arkadaşlarınızla oynayacağınızı.
Arkadaşlar biz uğraştık, YouTube'dan baktık, tamam öğrendik. Olmuyor arkadaşlar. İki saat yapıyoruz yapıyoruz olmuyor. Bu noktanı bitirdik. Ölürsen artık harbi noobsun.
Delirdiler dışarıda.
Hamza Hamza bağırıyor.
Hamza'nın her zaman kim?
<laughs>
Ya oha ya oha ya.
Noobsun, tam bir noobsun İbo.
Öyleyim evet.
Arkadaşlar yirmi dört izlenme olmuş Brawl Stars. yirmi dört izlenme.
Senin toplam kaç izlenmen var İbo?
seksen izlenmem var şu anda.
Toplam. Bizim bizim kanalda yüz otuz bir izlenme var.
Toplam. Arkadaşlar izlenme var. İzlenme var. Like yok.
Aynen. yüz otuz bir kişi. elli like olsa tamam.
Hadi.
Ya da yirmi. Adam pro.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Görüşürüz.